Evet, Ramazan özel.
Evet.
Ramazan özel.
Sahur vakti. Sahur vakti geldi çattı. Biraz yukarı alayım mı bir parça?
Yok. Evet, hoş geldiniz bizim yazlık evimize.
Yazlık evimiz mi?
Yani kışlık da, kışın da yaşıyoruz ama yazın gibi değil mi?
Nasıl?
Bir yaz.
Yaz gibi.
Kışın bu yazlık eve gelmişiz de böyle hani hafta sonu kaçamağı.
Evet. Ramazan yapıyormuşuz.
Ramazan.
Nerede o eski Ramazanlar?
Mesela. Biz şu an evimizi açtık size ya. Daha ne istiyorsunuz? Özelimizi açtık, mutfağımızı açtık. Mutfak nedir aşkım mutfak?
Bir evin neşesidir.
Kalbidir.
Kalbidir. Ha. <laughs> Beyni neresidir?
Yorumlara yazın. En sevdiğimiz cevabı vereni evimizde şu masada bir kahve içmeye davet.
Hayır hayır yok hayır hayır hayır.
Evet, evet, evet yapacağız, yapacağız. Bunu da yapacağız.
Hayır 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 hayır.
Biz her şeyi yapacağız ama şu anda yapacağımız şey sizin belki birkaçınızın çok mutlu olacağı, belki birkaçınızın çok umursamayacağı bir şey olacak. Evet, biz sahur hazırlıyoruz. İster inanın ister inanmayın.
Evet.
Anladınız mı yani? İster inançsız olun, ister çok inançlı olun.
Ya ister inanın ister inanmayın.
Kahvaltı. Gece kahvaltısı. <laughs> Seküler bir yaklaşım. Evet, bizde şimdi oruç tutulan bir ev olduğu için sahurların önemi çok fazla. Yani özellikle de Atakan için.
Evet, ben çok severim sahurları arkadaşlar.
Katılıyor muyum?
Arkadaşlar sahurlar benim gerçekten kırmızı çizgim. Şimdi ne yapıyoruz bugün?
Evet. Şimdi şöyle.
Bugün şöyle bir şeyler yapacağız. Bazlama. Bazlamanın arasına malzeme.
Aa.
Malzemeyi kapatıp üzerine tost. Bazlama tost.
Bazlama tost yapacağız bugün. Daha doğrusu bunu Atakan yapacak. Ben ona yardım edeceğim. Mesela şeyden bahsedebiliriz burada. Senin çok sahur yaptığın, benim yapmadığım. Sen de.
Böyle şeyli olacaksa video olmaz yani.
Tamam, doğru diyorsun.
Yönlendirmeli.
Tamamdır.
<laughs> Arkadaşlar benim için sahurlar çok önemli. Çünkü ben hayatımda hiçbir sahurda uyumadım. Hep bekledim ve karnım acıktı. Uykudan uyanmadığım için güzel yedim ettim. Ama Betül çalıştığı için, ettiği için zamanında kurumsal çalıştığı için çok fazla sahur yapan biri değildi.
Uyanmadım. <laughs>
Hep kalkıp şöyle ufak bir şey atıp ağzına yatıp öyle tutan biri. Değildi.
Di.
Ama sonra biz evlendik. Artık uyumuyoruz.
Bambaşka bir Ramazan.
Uyumuyoruz diyorum da gerçi Betül şu an mesela diyor ki ben bugün hiç uyumayacağım. Uykumu düzene sokacağım. İftardan sonra uyuyacakmış bir miktar. Sonra kalkacakmış, sahur yapacakmış.
Ben sabah 7 akşam 5 bir insandım.
Olmaz.
Şimdi ben burada Atakan'la birlikte, evet dediği çok doğru. Beraber düzenimizi oluşturuyoruz. İkimiz de evden çalışıyoruz. İşlerimizi evden hallediyoruz. Ramazan ruhu deseniz bir koşturma halinde sürekli bir şeyleri yapmaya, kovalamaya çalışıyoruz.
Arada bir dakika bir dakika bölüyorum hemen. Bölüyorum. Şurada masaya poşet koymuşuz ve poşetin üzerinden tezgaha barkodlar geçmiş. Şimdi size bir onu gösteriyorum hemen.
Ana.
Şuna bakar mısınız? Bayağı bildiğiniz barkodlar tezgahta.
Islak mendille çıkacaktır. Burayı çekmesek.
Bir sil bakayım bir tane. Çıkıyor mu?
Yok galiba bunu şey yapacağız cifle falan.
Cifle, evet.
Reklam değil.
<laughs> Reklam değil, barkod reklam değil arkadaş.
Reklam değil arkadaşlar. Şu peynir, şu zeytin. Ama biliyor musunuz, seviyorum. Yani böyle sahur yapmayı da seviyorum. Uyumamak da güzelmiş.
Bu niye burada aşk?
Zevkli.
Bu bizim
Aa, çok özel.
nereden aldık?
Bunu ben internetten aldım.
Çok özel.
Çok <laughs> özel.
Çok özel değil ama çok güzel.
Ya arkadaşlar şimdi ben böyle eski püskü şeyler almayı çok seviyorum. Ne yapayım? Bir tane çikolata yiyeyim.
Şimdi <laughs> Karıcığım ne istiyorsun içine?
Oruçlu muydum?
Ne koyalım?
İçine ne koyalım? Tost mu yapacağız? Basacağız mı bunu?
Basacağız tabii. Ne yapacaksın?
İşler değişti. İçine yumurta da isterim. Jambon da isterim. Kaşar da isterim.
Yumurta ister misin? Şunları peki kaldırabilir miyiz aşk? Tost makinemiz var ama ben mesela normalde şeyi çok seviyorum. Ocaküstü tostlar var ya şöyle döküm.
Şurada istersen gösterebilirsin.
Burada mı? Şöyle döküm tost makinesi mı denir buna? Herhalde ateşte direkt ateş geldiği için.
Çok havalı.
Dağ başında soğuk vardı.
Geçit vermez duman karmış.
Bu arada benim galiba gün içinde en çok özlediğim şey küçük bir bardak kahve oluyor ya.
Evet ben de. Yani şu küçük bir bardak kahve aşkım zaten gün içinde normalde oruçlu olmadığımız zaman benim aşkım bir tane kahve içiyor.
Gerçekten.
Bir tane.
Evet.
Bardağı da bununla uyumlu arkadaşlar.
Evet. Bunu bana Sezin'le Sude mi almıştı?
<laughs> Bununla uyumlu.
Ana! Evet, yeni fark ettim. Aa! Dur bakalım, dur, dur.
Evet. Bu kadar bir bardak kahve içiyor benim bir tanem. Ve bunu yapıyorum mesela ben. 5-6 saat falan sürüyor herhalde içmesi. Soğuyor, ediyor ondan sonra.
Cold brew, bayılırım. Ben bunu çok seviyorum. Bakın, kendisi günde 2-3 bardak içiyor.
Şunu açsam bozar mı ekranı? <laughs> Şunu açsam mesela ekranı bozar mı?
Ay yo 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 yo. Bizim doğalımız bu, rutinimiz bu. Şurayı sileyim ama.
<laughs>
Kahve sıçramış oraya da.
Silinmedi galiba.
Kahve sıçratmışsın.
Silinmedi. Buraya koyacaktım.
Aşkım ama ben tamam da böyle kavga etmeyelim bak. Bir sürü milyonlar izliyor.
Ne oluyor?
Bu arada bizim şu anda oturduğumuz mahallede galiba Ramazan'ın son 2 günü mü bilmiyorum. Kocaman bir böyle ana caddeye kocaman bir masa kuruluyormuş.
Caddede.
Bu bazı mahallelerde var galiba. İstanbul'da da yapılıyor.
Oluyordu. Eskiden de oluyordu ama şu an olacak mı bilmiyoruz. Bakacağız.
Ben şimdi hani tek otururum.
Bir vlog. <laughs> Nasıl ya?
Şaka yapıyorum ya. Ben öyle biri miyim?
<laughs> Ben şimdi nasıl oluyor bak.
Ben seviyorum. Yani böyle yeni insanlarla tanışmayı da severim. Böyle tanımadığım biriyle anlık bir sohbet kurmayı da severim. Bir arkadaş olmayı da severim. Yani sosyalleşmeyi seviyoruz ya biz.
Evet böyle.
Ben çok heyecanlıyım. Çok kalabalık. Bir de tanınıyor muyuz acaba?
Arkadaşlar tanıyan varsa gelsin bir selam versin.
Bir şey söyleyeceğim. Kimse tanımıyor mu bizi? Alo.
Alo.
Neyse. Atakan bizim şimdi bazlamalarımızı yapmaya başlayacak.
Evet.
Malzemelere geçmeden önce ben size değişik bir şey göstermek istiyorum. Bizim evde çok fazla reçel var. Çünkü benim babaannem çok fazla reçel yapıyor ve bize yolluyor. İşte incir reçeli, ayva reçeli, çilek reçeli vesaire vesaire. Ama burada çok değişik bir reçel var. Size göstereyim. Kumkat reçeli. Bunu bana yengem yolladı. Size yengeme buradan selamlar. <laughs> Hani böyle bir kanal olacak bu. Selam. Kumkat reçeli böyle görüyor musunuz bilmiyorum. Böyle portakal reçeli gibi geldi bana. Sizin için bunu deneyeceğim. Sizin için bunu deniyorum ve puanlıyorum. Çok keskin bir tadı var. Ben normalde dürüst konuşayım. Portakal reçelini sevmiyorum. O yüzden bu bir tık daha keskin. Şimdi bakacağız bakalım. Yengeme gerçekten kötü değil. Benim şeyim pek uygun değil.
Şimdi ne yapıyoruz? Bazlamaları şöyle güzelce keseceğiz karım. Hı.
Biraz şuraya oturabilir miyim? Ayıp olmayacaksa size. Şuraya mı otursam? Biraz şuraya oturmak istiyorum. Şunları buraya alıp Atakan'ı izleyeceğim.
Evet.
Bu arada galiba bizim mutfağımız en çok gün içinde vakit geçirilen alan olabilir.
Genel olarak değil bence. Bence en çok vakit geçirdiğimiz alan salonumuz. <laughs> Kendimi seviyorum.
Kendimi seviyorum, kendim.
Kendimi.
Kendimi seviyorum, kendimi tanıyorum.
Şimdi bazlamayı ben normalde arkadaşlar çok daha fazla yemek yiyordum. Ama daha kilolu değildim. Yani biz evleneli 5 ay mı oldu bebeğim?
21 Eylül'de evlendik.
Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart.
Hemen hemen.
6 ay. Biz evleneli tam 6 ay olmuş arkadaşlar.
İnanamıyorum ya.
Çok hızlı geçmiş abi.
Çok. Ben 5 zannediyorum.
6 ayda ben 13 kilo aldım.
Ben 1 kilo aldım.
<laughs>
13 kilo almasının ama sebebi yani ben değilim.
Sensin karım.
Bence değilim bir tanem ben.
Sensin.
Yo yo yo, ben değilim. Bak mesela evlendikten sonra tabii ki de mutfakta böyle bir düzen, sabah akşam kahvaltı, akşam yemeği, yani günde 2 öğün yapıyoruz. Her şeyiyle.
Aşkım. Eldivenlerimi getir. Kafama alkol dök.
Kafama alkol dök.
Arkadaşlar ben çok yemek yapmıyorum ya. Yapmıyorum.
Nasıl yapmıyorsun aşkım ya? Çok güzel yemekler yapıyor. Ben de güzel yiyorum. Ha, buraya mı oturacağım?
Buraya oturabilir miyim? Yo yo yo.
Tabii ki. Yo yo yo.
Yo yo yo, ben rahatsız etmeyeyim.
Yo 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 yo.
Rahatsızlık vermeyeyim ben.
Yo yo.
Şimdi ben yemek yapmayı çok seven biriyim. Hep mutfakta vakit geçiriyorum. Bu arada ikimiz de boğazımıza düşkünüz yani, şey yok.
Karım. Evet.
Bir şey değil mi? Ya ben böyle güzel yemek yiyen insanları da çok seviyorum.
Söyle bakalım. Yani beni.
Böyle seni zaten seviyorum aşkım.
Mesela güzel yemek yiyen insan gerçekten böyle iştah açmıyor mu? Böyle bir insana enerji veriyor ya.
Gerçekten açıyor ya. Evet, doğru bu.
Aşkım sen biraz bazen çok aşırı yiyorsun.
Evet, bazen çok yiyorum.
Bazen çok. Şimdi mesela su içeceğiz. Yiyeceğiz güzelce bazlama tostlarımızı. Ama Atakan hiçbir boşluk kalmayana kadar su içiyor. Ben bunu zararlı buluyorum. Ya yapma böyle.
Arkadaşlar ben 1,5 litre su içiyorum sahurdan önce. Ben eskiden evlenmeden önce 5 litre su içiyordum. Bakın iftardan sahura kadar 5 litre su içiyordum. Şu an 1,5 litreye düşürdüm. Allah'a şükür böyle devam. Aşkım sana jambon koydum, kaşar koydum, yumurta koyacağım.
Yumurtayı nasıl koyacağız?
Yumurtayı pişireceğim şimdi hemen 2 dakikada.
Nasıl pişireceğiz?
Çok ince, onu bana bırak sen. Bende.
Sen de o iş.
Bende.
Ben birazdan masayı hazırlayacağım.
Allah ışık gidiyor.
Allah! Bebeğim ama dekorlara zarar vermiyordu.
<laughs> Dekor mu?
Değil mi?
Nasıl yani?
Ya bakın biz sizi evimize açtık. Biz size... Bir saniye bir tanem.
Biz size yuvamızı açtık.
Oha. Bakın ne kadar çok yemek yediğimizi şimdi gösteriyorum. Biz 6 ay oldu evleneli. Şu tavayı, küçük tava, daha kullanmamışız.
Bu nasıl bir veri peki sağlayacak?
Açmamışız. Bak şurada etiketi var. Bayağı bildiğiniz bu tavayı daha açmamışız.
İşte az yapıyoruz gibi anlaşılıyor bu.
Aşkım büyük tavayı hep kullanmışız işte yani. Çok yapıyoruz hep, anladın mı?
Şu wok tava.
Küçük tavayı hiç açmamışız. Bu büyük tava, bu küçük tava.
Bu veri yetersiz. Size daha çok kanıt sunacağım.
Bunu bir kere bile kullanmamışız ya.
Lütfen bekleyin.
İnanın.
Ya ben şöyle bir kanıt sunabilirim. Bizim mutfağımız sürekli hızlı bir şekilde bir temizliğe maruz kalıyor. Çünkü gerçekten fazla yemek yapılıyor. Bir de galiba aşkım biz bir gün yaptığımız yemeği o gün ikimiz için yaptığımız için belki de ertesi gün ne kalmıyor.
Bebeğim. Yiyoruz. Bitiriyoruz.
Sanırım bu aralar biraz onu 2 günlük falan yapıyorum evet.
Evet, biraz değiştirdik ufak ufak.
Özellikle bakliyat Atakan çok sevdiği için.
Nohut en sevdiğim yemek.
En sevdiği.
Karıcığım bana bir şöyle karıştırma kabı.
Hemen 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 canım.
Çalkalama, çalkalama kabı.
Ben senin çırağınım.
Öyle. O saçını niye attın öyle?
İçine girmesin diye.
<laughs>
Aa ne sahte, <laughs> ne sahte. Çırptım çırptım karıştırdım.
Karıştırdım.
Kendimi onunla yarıştırdım. Oturdum ellerimle.
Sana kek yaptım.
Bu arada portakallı kekimiz çok izlendi.
Sus.
Yani gidiyorsunuz onu çok izliyorsunuz ama daha komik şeyler daha az izliyorsunuz.
Evet.
Peki ben bir şey soracağım. O zaman minik bir soruyla devam ediyoruz. Bizim attığımız videolardan en çok beğendiğiniz video şu ana kadar hangisi oldu? Onu da bir yazalım. Hemen yazalım onu yorumlara.
Şu an ama sesin gelmiyor olabilir.
Alo. Sesim geliyor mu? Alo. S. S.
Dur bakayım.
S.
Konuşma be. Evet, bunun çok ses çıkıyor aşkım.
<laughs> <laughs> Zerrin Özer. Bu Zerrin Özer taklidiydi. Şimdi yumurta nasıl yapacağız? Çırpılmış yumurta mı koyacaksın?
Sen, ben de o.
Yoksa böyle patlayacak mı içinde?
Hayır aşkım, patlamayacak tabii ki de.
Aşkım ama patlayabilir.
Öyle bir şey yok.
Ben öyle şeyleri çok severim.
Tost yapacağız yani. Tosta bastığımızda zaten patlamayacak mı o?
Bir tanem. Çok ama çok tepkilisin.
Biraz mantık. Biraz mantık ama.
Ya böyle güzel olmaz mı böyle hani poşe yumurta hemen böyle patlıyor yiyince.
Poşe değil bu, hoşe. 4 dilim yeter mi peki?
Yeter. Kaç dilim kaldı ki içinde?
Emin misin? 2 galiba.
Ben olsam bunları da koyardım.
2 gay, 2 gay.
Aa, Ikigai ne peki? Anlat.
Ikigai şu an Betül'ün okuduğu bir kitap. Ben de okuyacağım. Nasıl bir kitap?
Ben bir tane jambon yiyebilir miyim?
<laughs> Yiyebilirsin aşkım. İnsanı hedefe ulaştırma yolunda yardımcı olan bir kitap. Karıcığım içine başka bir şey ister misin şunun ya? Az olacak sanki malzeme.
Kaşar ve jambon mu var?
Evet.
O zaman biz bunu niye çekiyoruz? Ekstra bir şey yok.
Vlog vlog.
Yumurta da var, unutmayalım. Tamam yeter. Daha Allah bereket versin.
Bu kadar aşkım.
Tamam, çay demleyelim mi? İster misin?
Hiç istemem.
Tost yanı, evet. Atakan'ın değişik bir huyu daha. Tostun yanında meyve suyu içiyor. Sandviçin yanında ama meyve suyu içmiyor, çay içiyor.
Şimdi bunun size mantığını söylüyorum. Sıcak bir şeyin yanına soğuk bir şey ama soğuk bir sandviçin yanına sıcak bir şey içilir. Benim nezdimde. Şimdi kamerada bir göstereyim. Şimdi geliyor geliyor, hazır mısınız?
Hı hı.
Double tur.
Çok çok başarılı.
Şuraya gösterip koyayım. Evet. Geliyor.
Ana ne kadar güzel.
Evet.
Çok leziz görünüyor. Peki bir sonraki vlogumuz evin hangi odasında olsun?
Bu arada arkadaşlar ev turu ister misiniz? Ben yapmak istiyorum. Betül çok istemiyor.
Ben neden istemiyorum sence? Neden ben istemiyor olabilirim?
<laughs> Özelimiz.
Arkadaşlar özel diye bir şey kalsın bu hayatta. Siz de onu düşünün yani, özel.
Ama bebeğim diyorsun ki, ama bir tanem diyorsun ki bir sonraki vlog hangi odada gelsin?
Ne bileyim salon derler.
Ne? Şu taşan yerleri bir ısır bakayım yumurtayı.
Başka da diyemezsiniz yani.
Evet.
ASMR. Yummy. Ben ASMR kanalı açacağım bu arada. Ben izliyorum bu arada. Seviyorum yani sizi.
Evet, Betül'ün hobisi.
<laughs> Hobim.
Boş zamanlarımda. Hello guys. Hello guys. Şimdi alta gelirler. Abla öyle yap bir daha yap.
Abla bir daha yap.
Yani özel hayat değil mi? Ya biz zaten her şeyi çekiyoruz. Burada tarifler çekiyoruz. Orada gidiyoruz işte yuvarlanıyoruz. Balkonumuzu, kış bahçemiz var burada. Onu da şimdi göstereceğim. Yani özel olsun. Ev, biz şey miyiz? Yani Evrim Akın'la ev kuşu programı mı?
<laughs> Ne alakası var aşkım?
Yani ev şey mi? Hayır. Bebeğim ev turu nasıl yapılır?
Nasıl yapılır?
Nedir? Evin her yerini gösterirsin.
Evet.
Evin işte girişi, evin bilmem nesi. Zaten biz oda oda böyle yaptığımız minik tadilatları çektik. Böyle içeriklerimiz var.
Tamam da paylaşmadık ki hepsini ama.
Ne var paylaşmadığımız?
Evet.
Banyo dolabı.
Hayır. Banyoyu paylaştık.
Onu da paylaş.
Hayır. Mutfağı paylaşmadık. Kış balkonunu paylaşmadık.
Mutfak mutfak.
Bak.
Ya çok mu istiyorsunuz? Ben size küçük bir ev turu.
Çok. Hayır hayır yapma şimdi. Hayır hayır.
Yo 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 yo.
Bir sonraki video. Bir sonraki.
Yapacağım. Gel buraya gel.
Hayır hayır.
Bu arada geçen bir güllaç yaptım. İlk kez hayatımda yaptım.
Aa, çok iyiydi.
Çok güzel oldu. Ben yapamayacağım diye düşünmüştüm.
Bu fantezimi göstermenin vaktinin geldiğini düşünüyorum.
Yapma.
Yapacağım.
Lütfen yapma.
Bunu yapacağım.
Ne olursun yapma.
Yapacağım.
Aşkım bak yapma. Milyonlar izleyecek.
<laughs> Milyonlar. Yoksa minyonlar mı? Bir adet hindi füme aldınız.
Gel. Ben polisi arıyorum. Alo.
Bunun içine sürdünüz bak şöyle bak.
Ya.
Geldiniz bunu katladınız ve bunu ısırarak yediniz. Bu ikisi arasındaki uyum inanılmaz iyi oluyor.
Ya bunu bakın hiç hiç yemem bunu. Bu ne? Ne bu?
Vallahi çok iyi. Bir tane ısırsana video için.
Hayır hayır mümkün. Aşkım video için ısıramam.
Video için. Hadi.
Yapamam. Ya bunu ben yemem.
Bunu ısırırsan video milyon izlensin.
Ama bak böyle şeylere inanırım ben.
<laughs> Hadi.
İnanırım. Ay aşkım midem çok bulandı.
Hadi. Lütfen.
Böyle bir füme ne bileyim.
Hadi. Bir tane.
Yok yok ya.
Benim için. Hadi.
Aşkım vallahi çok. Hayır düşecek düşecek.
Özür düşecek.
Damlayacak.
Kaçma kaçma. Diyecekler ki bunun da hiçbir şeye cesaret yok baksana.
Bak yemin ederim tadım kaçacak. Çok fazla tahin pekmez yedim. İstemiyorum bebeğim.
Vay.
Peynirle reçel severim ben. Maksimum o.
Onu herkes sever.
Tamam. Ay bunları yenileyelim aşkım.
Gurmeler benim dediğimi sever. Bizim anne tarafı Bolu Mengen'de. Herkes aşçı.
Galiba süt sipariş edeceğim yarın.
Et bebeğim.
Sütlaç yapmayı deneyeceğim. Hiç yapmadım. Merak ediyorum. Bu arada mutfağımdaki en sevdiğim şeyleri göstereyim size.
Büyük cennet.
Bu kettle. Daha önce 2 kere kullandım.
Bir kere.
Bir kere kullandım. Buradan böyle düdüt ötüyor.
O kadar.
Böyle bir şeyleri ben seviyorum. Böyle eski gibi. Yine ne geliyor? Yine ne geliyor?
Kameraya şunu yapsam. Bunu keser misin, koyar mısın?
Neyi?
Keserim. Bu arada Atakan benim editlerime çok güveniyor. Ama yanlış yapıyorsun.
Yeni bir bilgi öğrendim. Sahura kalkmamak, yani sahura kalkmamak dediğim sahurda hiçbir şey yememek oruç tutanlar için diyorum. Acayip kilo aldırıyormuş. Yememek bakın. Neden? Nedenmiş aşkım, açıkla, ben anlattım sana.
Çünkü eğer sahurda yemek yemezseniz vücut,
Beyin.
beyin çok çok sinirlenir.
<laughs> Ben böyle mi anlattım? Sahurda yemek yemezseniz.
Beyin diyor ki ya dur bakalım sen şimdi aç aç ne yapıyorsun? Depoluyor onu beyin.
Arkadaşlar beyin diyor ki o yüzden
Ben bu kadar şeyi nasıl aklımda tutayım? Yazacağım ben bunu. Beyin diyor ki
Ben bazı tarifleri buraya not alıyorum. Gerçekten böyle güzel buldum, beğendiğim tarifler de var. Mesela
yengemin tiramisusu. Yengem selam. Magnolia. Evet. Focaccia ekmeği. Bunu yaptık. İzleyenler yoruma yazsın. Biz izledim. <laughs> İzledim. Pesto sosu. Aa, bunu da hatırlayanlar küçük bir hatırlatsın kendini. İzledim. Peki. Limonlu kek. Kuru patlıcan dolması. Tempura. <laughs> Mısır tempura.
Bu hiç olmamıştı.
Bu hiç olmadı. Ya tempurayı biz niye yapamadık?
Gerçekten.
Hiç güzel olmamıştı. Galiba içine yanlışlıkla karbonat da koydum ben onun. Çok kötüydü tadı.
Neden dolayı kötü oldu.
Onu bir güzel bir tarif varsa lütfen onu da belirtin. Mahlepli pofuduk poğaça. Daha var da şimdi ben size bunları okuyamam ki hepsini. Bir sırrımız, özelimiz, işte bundan bahsediyorum. Ben hepsini okumam. Azıcık okurum.
Bebeğim 2 dakikaya hazır her şey.
Burası bizim minik, mütevazı kış bahçemiz. Bitkilerimiz var. Ben böyle buraya geliyorum, oturuyorum. Atakan burada. Böyle duruyor.
Limonumuzu göster. Limon çiçekleri.
Aa evet, biz limon ağacı aldık.
Limonlarımız çiçek açtı. Bak şurada.
Bakın.
Bak bir sürü var.
Gördüğünüz gibi burası bizim böyle değişik bitkilerimizin olduğu küçük bir sera. <laughs> Abartıyormuş.
Yemek yemeye geçiyoruz. Evet. Hazır.
Bir anda ne oldu öyle?
<laughs>
O zaman afiyet olsun.
Başlıyor. Suyu koy kendine bakalım.
Bizim meyve sularımız farklı.
Evet, ben karışık ya da ananas severken Betül şeftali sever. Ama ananası ortak severiz.
Anani, anana, anani.
Anana.
Anani anana. Anana.
Ne demiş ıssız adam?
Ben ayrılmak istiyorum.
Ada, ben ayrılmak istiyorum.
<laughs> Hayır.
Da ben ayrılmak.
Demiş ki <laughs> asla yemekten önce bir yudum içecek alma demiş.
Şarap için diyor onu. O da tadını bozar diye.
Hep yanlış yapılan bir şey bu. Önce yemeğin tadına bakar mısın lütfen?
Ben şeftali suyu içiyorum. Issız adam fanı olmasak bilmeyeceğiz ne dediğini.
Isırıyorum. Hadi.
Ay ben kaşar yedim, bir şey olur mu?
Olmaz hadi. <laughs> 1, 2, 3.
Yani
Bakın bu kocaman elimde gördüğünüz bazlama gerçekten çok hafif.
çok güzel.
Çok güzel. Her şey içinde yumurta, kaşar, jambon çok güzel.
Çok güzel ve sağlıklı. Tok tutar.
Hı hı. Evet biraz sıcak. Yalan yok. Aşkım çok güzel yapmışsın. Eline sağlık valla. Yani valla teşekkür ederim.
Afiyet olsun bir tanem. Evet. Bir sonraki video ne hakkında olsun? Bir fikriniz varsa bir yoruma yazın.
Ya benim var bir fikrim.
<laughs>
Milyonlar izliyor bizi. Çok teşekkür ederiz bize eşlik ettiğiniz için sahurumuzda. Çok özel bir an bizim için. Çok kutsal bir an. <laughs> Şu an kutsal bir sahur. O zaman öpüyoruz. Biz birazcık az zamanımız kaldı. Kaç dakika kaldı? Daha çok varmış. Bir sonraki videoda görüşürüz. Neden mi?
Çünkü biz
Sizlerdeniz.